Almanya'dan, Stuttgart'tan bir soru var. Almanya'da hayvanların kafasına kurşun vuruyorlar. Bunların etleri helal olur mu?
Evet, ben gördüm şeyde. Almanya'da bir mezbahaya gittik. Büyükbaş hayvanların kafasına şöyle 11 santim galiba uzunluğunda bir demir parçasını bir tabancayla birisi şey yapıyor, vuruyor, o giriyor, orada küçük beyni parçalıyor alnından ve hayvan anında yere yığılıyor. Sonra onu alıyorlar, şeyle bir vinç yardımıyla yukarıya doğru kaldırıyorlar ve tam şu göğsünün üstüne üçgen şeklinde bir bıçak saplıyorlar. Oradaki tüm damarları kesiyor ve o kanı vakumluyor. O kanı vakumlarken hayvan da çırpınıyor. Şimdi hayvan o demirin vurulmasından sonra birkaç dakika, ki yanlış aklımda kalmadıysa 7-8 dakikadır, size söylemiştim, sen unutmamışsındır.
Yok. Hatırlamıyorum.
Söylemedim mi? Tamam, söyledim de. Yani 7-8 dakika galiba. Yanlış aklımda kalmış olabilir de. Yalnız hemen kaldırarak 2-3 dakika içerisinde, hatta fazla bir dakika bile geçmeden onu kesiyorlar. Şimdi onun ayetini az önce okudum, bir daha okuyayım. Yani Kur'an-ı Kerim hiçbir şey eksik bırakmış değildir. 106. sayfa Maide 3. ayeti açalım. Bak ne dedi burada? Vel mevkuzetu dedi. Başına bir şey vurularak öldürülmüş olan hayvan haramdır ama illa ma zekkeytüm dedi aşağısında. Ölmeden keserseniz başka. Şimdi biz orada tabii bir heyet olarak gittik. Avrupa'da fetva veren bir komisyonun üyesi de vardı. Şimdi ismine leke getirmemek için o komisyonun adından bahsetmeyeyim. Çünkü itibar ediyorlar. Komisyonun üyesi yani uluslararası bir Türk şey değil yani. Türk değil. Türklere ait bir kuruluş değil. Oradan da bir üye vardı. İşte baksana kesmiyorlar dedi. Niye kesmiyorlar dedim. Şeyde sadece boynuna saplayıp kanını emiyorlar. Şimdi o kesme derken hayvanın boynunu böyle bizim geleneksel manada kesmeyi kastediyor. Dedim ki Kur'an-ı Kerim'in asıl emrettiği budur dedim işte. Buna nehir denir. Oradaki damarlar kesilir, kan akıtılırsa tamam, üçgen bir bıçak tam göğsünün üzerine saplanıyor. Oradan damarlardan Yani asıl kesilmesi gereken damarlar kesilerek kan alınıyor. Sonra çok uğraştılar. Benim hatamı çıkarmak için bir türlü başaramadılar. Hatta işte birisi ben şimdi senin hatanı çıkaracağım falan dedi bir toplantıda, ondan epeyce bir sonra. Ben buldum dedi, şimdi getirip kitaptan okuyacağım dedi. Orası yani büyük bir ilmi toplantıydı. Ben millete haber verdim. Arkadaşlar dedim toplaşın falanca benim bir hatam bulmuş. Gelip anlatacakmış. Lütfen siz de dinleyin dedim. Topladım bütün milleti. Gelin dedim. Çünkü hatamsa herkes bilsin. Çünkü millete açıkça söylüyoruz böyledir diye, değil mi? Herkes duysun. Şimdi akşam saat 7'de gelip anlatacak otelde. Büyükçe bir oteldeyiz. Şimdi toplaştı millet. Bu arkadaş yok. O da bir üniversitede profesör. Yarım saat bekledik yok. Bir saat bekledik yok. Ha, baktım ki koridorun ta öbür tarafından lokantaya doğru geçiyor. Bağırdım, gelsene hani sen gelip anlatacaktın. Boş ver dedi. Tabi olmayan şeyi anlatamazsın. Şimdi bütün bunlarda yarım bilgilerle fetvalar veriliyor. Ve insanlar sıkıntıya sokuluyor. Evet, o yapılan işlem asla onaylanmaz. Yanlış. O hayvanın alnına onu vurmadan o üçgen bıçağı hayvanın burasına saplayın, hayvan hiç öldüğünün farkına bile varmaz. Tamam. Çünkü o bıçak son derece şey. Bir de vakumla da çekiyorlar kanını. Tamam. Bu doğru bir şey değil ama hayvanı ölmeden kestikleri için de bak bu ayeti kerime ne diyor ona? Helaldir diyor. O zaman benim hakkım var mı buna haram demeye? İnsanlar kendi bilgi eksikliklerini başkalarına sıkıntı vermek için kullanıyorlar. Evet.
Evet.